Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere kavanoz kapağı nasıl açılır? İşte sizler için özel ve basit bir tekniği şimdi bu videoda paylaşmak istedim. Gerçekten yıllardan beri salak salak açmaya çalışıyoruz. Aslında çok basittir ki. Örneğin şu bir hava yapmış kavanoz olsun. Hava yaptığını zannetmiyorum şu an. Her neyse. Ya da bal kavanoz olsun, yapış yapış. Düşünün, hem hava yapıyor hem yapış yapış. Bu kavanozu nasıl açarız? Şak diye. İki teknik var. Kısa, öz. Saniyeler içerisinde nasıl kavanoz kapağı açılır? Evet. Bu videoyu izlerken gerçekten de vay be diyeceğiniz bir teknik. Sizler için şöyle söylüyorum. Etraf kenarları görüyorsunuz. Bunun kenarını görüyorsunuz. Bunun kenarlarına parmak uçlarımızla baskı uyguluyoruz. Şöyle, şöyle. Aynen bu şekilde, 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 böyle, böyle, böyle baskı uyguladık mı? Zaten 2-3 sefer, hadi olmadı 1-2 sefer daha yaparsın yani. Bu teknikle açılıyor. Tak diye açılıyor. Ama eğer ki örneğin bal kavanozuysa, yani normal kavanozun dışındaysa yani ya da başkası açamadıysa böyle gücünü zorlayıp yani şöyle söyleyeyim. Şu orta kısım, şu orta kısma ne yapacaksınız? Burası sert bir kemik bulunduruyor. Elimizde sert kemik var burada. Bu sert kemiğimizle 2, 3, 4 kere vuracağız böyle tak tak tak. Ondan sonra bastıracağız kenarlara. Bastıracağız kenarlara, döndüreceğiz. Bastıracağız kenarlara. Tekrardan bir kere, iki kere vurduk mu ondan sonra tak diye açılacak. Ama göreceksiniz ki diyeceksiniz yıllardan beri bıçakla bilmem ne işte çatalla kaşıkla bir şeyle bir şeyle yani açmaya çalışıyorum. Gerçekten yani işte bıçağı çevireyim de vesaire açılsın yani derdine son. Derdine son. Alet edevatsız elinizle rahatça kavanoz nasıl açılır? İşte böyle açılır. Bu teknikleri uyguladığınızda, yani iki tekniği uyguladığınızda %100 kavanozunuz açılmış olacaktır. Evet, kavanoz kapağı nasıl açılırdan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sakın hava yapmayın.